Selam arkadaşlar. Bugün 26 Mayıs Pazar. Hafta sonunun ikinci günündeyiz. Bugün hava birazcık serin, güneşli bir hava var ama birazcık da serin bugün. Sabah gofreti dışarıya çıkarmıştık. Birazcık gezdirmiştik. Şimdi uyuyor. O yüzden onu uyandırmak istemedim. Ben de birazdan kendime bir kahve yapacağım. Biraz işlerim vardı evde, onları hallettim. Bıcırık da içerideydi bugün. Bu sabah çıkmak istememişti. Şimdi birazcık dışarıya çıkmak istedi. Onu dışarıya çıkarttım. Herhalde uyudu birazcık sabah. Uyuduktan sonra dışarıya çıkmak istedi. Şimdi kapıya biraz kedilere de mama dökeceğim. Mamaları azalmıştı. Arada gelip yiyorlar, sonra aşağılara gidiyorlar. Burada durmuyorlar zaten. Önceden burada duruyorlardı. Kışın daha çok. Şimdi aşağılarda takılıyorlar birazcık daha. Ben şimdi kahvemi alıp geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben böyle okuma planı yapıyorum. Okuduğum kitapları buraya her gün not ediyorum. Kaç sayfa okuduysam onu da buraya yazıyorum. Şimdi Mayıs ayından çok az bir süre kaldı zaten. Bugün ayın 26'sı. Haziran ayı için yeni bir plan yapacağım bugün. Şurada da benim okuduğum kitaplar falan vardı. Onları daha sonra zaten ayrı bir video olarak paylaşacağım. Okuduğum kitaplarla ilgili bir video paylaşacağım. Bugün dediğim gibi Haziran ayı için plan yapacağım. Marketten birkaç bir şey almıştım. Kediler için şöyle 3 tane mamalardan aldım. Şöyle sığırlı mamadan. Bunlarda 3 al 2 öde kampanyası vardı. Normalde 3 tanesi 70 liraydı. Tanesi de 23 lira falandı galiba. Böyle üçlü aldığınız zaman 47 liraya falan geliyordu. Bayağı indirim oluyordu. Ben de 3 tane aldım. Kedilerin kuru maması var ama böyle mamadan ara sıra ben alıp veriyorum onlara. O yüzden 3 tane aldım. 2 tane şöyle cips aldım arkadaşlar. Çereza, mısır cipsi. Ben bunları da seviyorum. Lay's'leri de seviyorum ama bunları da seviyorum. O yüzden 2 tane bundan aldım. Bir tanesi kardeşimin. Paylaşmalık metrolardan aldım dörtlü. Dünden beri canım çikolata çekiyor aşırı derecede. <laughs> Böyle arada benim tatlı krizlerim oluyor. O yüzden bir tane şunlardan aldım kahvenin yanında yemek için. Daha sonra benim biliyorsunuz ara sıra böyle kek, kurabiye, poğaça falan yapıyorum biliyorsunuz. Pudra şekeri bitmişti. Bir tane pudra şekeri aldım. Bunda böyle kurabiye yaparım diye düşünmüştüm. Kabartma tozu bitmişti. Onlu paketten bir tane aldım. Doktor Oetker hamur kabartma tozundan aldım. Bitmişti. Vanilya birkaç tane vardı. İdare eder dedim şimdilik ama kabartma tozu hiç kalmamıştı. O yüzden bir tane onlu paketten aldım. Kakao aldım. Bir tane kakao da bitmişti. Bir tane şöyle aldım.
Evet, aldıklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Toplamda 200 TL harcadım yani. Bunları yerleştirmeye gidiyorum. Daha okuma planı yapmadım. Bu alışverişi yaptım. O arada okuma planı yaparım diyordum. Kahvemi içiyordum ama yapamadım henüz. Okuma planını da birazdan yaparım zaten. Biliyorsunuz ben kendim çiziyorum okuma planını da. Bugün yemek yapmayacağım zaten. Dün yapmış olduğum pilav ve türlü vardı. Şu mamalardan bir tane açıp kedilere pay edeceğim. Ağlamış da içeride. Hepsine pay ettirip veririm zaten. Bugün yine eksikleri babam tamamladı. Onları size göstereceğim. Az önce gelmişti eve. Bir tane peynir almış. Şöyle. Bir tane salam almış. Hindi salam. Bir tane kaşar peyniri almış. Burada yeni açılan bir yer varmış. Oradan aldım diyordu. Bir tane şöyle siyah zeytin almış. Bir tane 30'lu yumurta almış. Şeker bitmişti. Toz şeker vardı ama kesme şeker bitmişti. Kesme şekeri almış. Yoğurt bitmişti arkadaşlar. Onu söylemiştim. Yoğurdu da böyle büyük almış. Daha iyi oldu. Ben zaten biliyorsunuz poğaça falan yaptığım için çabuk bitiyor yoğurt. Aldıkları bunlar da bir 500 lira harcamış buraya bu arada. Ben daha kahvaltı yapmadım. Çayı demlemiştim. Şimdi birazdan ben de kahvaltımı yapacağım. Bugün birazcık geç uyandım. Çayı ısıtıyorum. Demlemiştim zaten. Dediğim gibi birazdan kahvaltımı yapacağım. Önce bunları bir yerleştireyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere hava birazcık kapalı. Az önce biraz güneş açmıştı ama sonra yine kapandı. Hava durumuna da baktım. Birazcık böyle yağmurlu gösteriyordu. Yağmur yağma ihtimali var diyordu ama şu an için yağmur yok. Sadece hava kapalı. Birazcık da serin bugün hava. Ben de evdeki işlerimi halletmiştim. Şimdi birazdan kendime kahve yapacağım. Bugün birazcık çabuk geçti. Ben geç uyandığım için herhalde öğlene doğru uyanmıştım. Birazcık geç uyandım bugün. Ama işlerimi hallettim. Dışarıya çıkacaktım. Sonradan vazgeçtim. Belki yağmur yağabilir diye de üşendim. Anne Kondiş de burada uyumuş bugün. Diğer kediler de şu an uykudalar. <laughs> Anne Kondiş de burada uyumuş. Normalde aşağılarda takılıyordu ama bugün burada. Değil mi kızım? Diğer kediler yok zaten bugün şu an. Sabah gelmişlerdi, mama yediler, sonra gittiler tekrar. Evet, şimdi ben geldim arkadaşlar, kahve yapacağım. Saat şu an 4'e geliyordu. Zaman bugün bayağı hızlı geçti.
Dun dun dun
Ben şimdi kahvemi alıp geldim arkadaşlar. Bu kitapları okuyordum biliyorsunuz. Zaten dün okumamıştım. Bugün okuyacağım. Dün de yine böyle geç uyandığım için okuyamamıştım. Bugün birazcık okurum belki. Bir de bu kitap vardı biliyorsunuz. Buna da henüz başlamadım. İki kitabı okuyorum şimdilik. Buna da belki daha sonra başlayabilirim. Merak etmiştim çünkü bunda. En son size okuma planı yapacağımı söylemiştim. O arada kaynadı, okuma planı yapamadım. Onu da birazdan yapacağım. Yeni kitaplar seçmem gerekiyor. Onunla ilgili de bir video paylaşırım belki daha sonra. Paylaşamasam da günlük vloglarımda sizlere hangi kitapları seçtiğimi gösteririm. Hangi kitapları okuyacağımı gösteririm. Bugün vakit olursa bugün gösterebilirim belki. Ya da daha sonra ayrıca bir video çekerim onun için. Da Haziran ayında okurum büyük ihtimalle. Birkaç kitap daha seçerim yanına. Haziran'da okuyacağım kitaplar olarak sizinle paylaşırım. Bu arada ben şimdi akşam yemeklerini yavaş yavaş yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle patates doğradım küp küp. Tavuklu patates yemeği yapacağım bugün. Babam sabah tavuk almıştı bütün olarak. Onu böyle kestirmişti. Ben onun etli kısımlarını şöyle birazcık doğradım. Yemek yapacağım dediğim gibi. Şurada da suya pirinç koymuştum. Pirinç ıslattım. Bir de pilav yapacağım. İlk olarak şu tavuğu halledeyim. Tencereye koyayım pişsin. Daha sonra pilavı da yaparım zaten. Şimdi etin bir kısmında böyle kemikli kısmında kaynatıyorum. Onu da kedilere vereceğim ekmekle birlikte. Ekmek doğrayıp karıştırıp kedilere veriyorum ben biliyorsunuz. Böyle tavuk falan olduğu zaman, tavuk ciğer olduğu zaman suyunu ekmek doğrayıp kedilere veriyorum biliyorsunuz. Yine öyle yapacağım. Onu da kaynatıyorum şimdi. Şöyle soğan doğramıştım. İlk olarak bunu kavuracağım. Daha sonra yemeğe içine koyacağım ve pişireceğim.
Evet, şimdi tavuk ve patatesini ekledim. Tuzunu da ekleyip suyunu koyacağım ve pişmeye bırakacağım. Evet, şimdi suyunu da ekledim arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle pişer. Şimdi kapağını da kapatırım zaten. Böyle pişer. Evet, yemek pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Etli patatesli bir yemek yaptım. Bir de pilav pişiyor şimdi. Hatta şöyle göstereyim size de. Evet, pilav da burada pişiyor arkadaşlar. Bu da birazdan pişer zaten. Az bir şey daha pişecek. Saat 6'ya geliyordu arkadaşlar. Ben de biraz dışarı çıkıp hava alayım dedim. Daha okuma planını yapamadım. O arada yemekleri falan yapınca yemekleri hallettim zaten şimdi. Birazdan okuma planını da yapacağım. Haziran ayında okuyacağım kitapları birlikte seçeriz sizlerle. Sabah yine birazcık güneş vardı ama şimdi hava bayağı serinlemiş. Akşam oluyor o yüzden. Babam da bahçeye çıkmıştı. Bahçesine bakmaya gitmişti. Ektikleri bayağı büyümüş. Yaptım arkadaşlar. Şöyle size de göstermek istedim. Biliyorsunuz ben her ay böyle kendim çizerek bir okuma planı yapıyorum. Şu kısımda günler yazıyor. Bu kısımda da okuduğum kitaplar ve o gün kaç sayfa okuduysam böyle not alıyorum. En sonunda da film kısmı var. İzlediğim filmleri de oraya not alıp yazıyorum. Böyle iki sayfa şeklinde oluyor. Birazdan akşam yemeğini yiyeceğim. Yemek pişmişti zaten. Öncelikle okuma planını yapayım dedim. Şu kısma da Haziran ayında hangi kitapları okuyacaksam onları da buraya not alacağım. Daha sonra. Plan bu şekildeydi. Sizinle de paylaşmak istedim. Bunlar hazır olarak da satılıyor bu şekilde. Böyle defterler hazır olarak da satılıyor arkadaşlar. İsterseniz o şekilde de alıp kullanabiliyorsunuz. Ben kendim böyle her ay çizmeyi tercih ediyorum.